Evet, gene Kürkçü dükkanına geldik. Şöyle bir ortamı ayarlayayım hemen. Şuradan yorumlarınızı görecek şekilde açayım. Ondan sonra başlayalım. Ve tamamdır. Hazırız, başlayalım bakalım. Şunu şöyle ittim. Güncelleme gelmiş. Ne gelmiş bakalım. Neyse biz gene Santra'dan normal maçlara oynanan sezondan devam edelim. Sezon maçlarımız. <clears throat> Son zamanlarda galibiyetle ayrılmışız. Güzel. Barış Alper çıkışta görünüyor. Ziyech yine orada çıkışta. Selamlar Ahmet, hoş geldin. Nasılsın? Oo, Icardi'nin şekli falan değişmiş gibi. seksen üç. Batshuayi, Yunus Akgün'ü çok düşük yapmışlar ya, neyse. <clears throat> Böyle bir girelim. Icardi'yi de hiç oynatmıyoruz, ayıp ediyoruz da. Osimhen yüzünden. Nasılsın Ahmet, nasıl gidiyor? İyisin inşallah, keyifler yerindedir. Özledim ben de, birkaç gündür yayın açamıyorum. Artık bunu aldım dedim. Bugün açayım. Biraz kendime geleyim ama çok duramayacağım. İş için biraz daha bakmam lazım. Kapatmam lazım. Çok durmam da bir iki saat falan en fazla.
The game the fans have been waiting impatiently
Biraz stres atayım dedim de şimdi iyice strese sokacaklar. City geldi.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the front as we get ready for this match.
Okulu başladı değil mi? Allah bizim işler de sıkıntı ya yarın.
I'm Derek Ray, here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Robson.
Büyük ihtimalle sıkıntılı toplantılar olacak. Onun için dedim bir birkaç bir şey hazırlamam lazım da bir dinleneyim, öyle hazırlayayım dedim.
Moments away from getting underway. The excitement in here is palpable.
Bugün bana uyku yok.
It's Galatasaray facing Manchester City.
Çok güzel indirdi Osman.
Well, they should be full of confidence coming into this game.
Evet, ben de hafta işleri işte iş yoğunluğundan açamıyorum ya. Bugün de işler bitmedi de.
But they're certainly good enough to hold their own.
Biraz sıkıldım, o yüzden açtım.
Don't worry about that.
Biraz kendime geleyim. Tekrar zaten iş güç için bir açmam lazım bilgisayarı.
Distribution. Defensive roadblock in the way of that cross.
Osimhen gelmedi top.
And the starting eleven for Galatasaray.
Bing Tank adamın adı. City'yi almış ya. City'ye alınmaz ki, bilmiyorum da.
Having down to four five one, it's actually more likely to be a four two three one.
Yani çok fazla iddialı olmuyor musun City'yi alınca?
They play two holding midfield players, another and two wingers.
City'yle galip gelmek çok büyük bir marifet değildir ki.
Oh, Stuart, they could be in here.
Dondu bir ara, bir dondu adam at bunu.
Magnificent start. An early goal in the game. Just what they were hoping to produce.
Kötü başladık. Sonumuz hayır olsun.
Jakob.
Onu havadan atsaydık iyiydi de.
He did it well defensively. Gundogan.
Teşekkür ederim Purki, hoş geldin. Nasılsın, nasıl gidiyor? Abi bu nedir ya?
And grabs another one.
Vurduğunu atıyor adam ikide iki. Phil Foden iki, iki şutla Phil Foden çekmiş.
Have the lead. No wonder they're celebrating.
Bu nasıl bir Foden'mış arkadaş? Osimhen yapma Osimhen.
What a shocking pass, really.
Abi çok kalabalıklar. Her yerde adamlar var ya. Bunlar ne bir mafya gibiler.
Gundogan. And there It breaks down, but credit to the defence.
Olmadı. Gidemedik. Vallahi hemen iki tane attı adamlar bize quit attıracak herhalde.
The ball with Rodri.
Offside'dı da o neyse aldım.
Galatasaray doing well to regain possession.
Bayağı sıkıntı kanki, biraz sıkıntı olsa gene iyiydi de.
On
Herhalde quit atarız gibi bu maç. Neyse gittiği yere kadar gitsin adam, zorsa biraz bizi iyice zorlasın. Abi oyun da donuyor ama fark ediyorsunuz değil mi? Yayın da donuyordur büyük ihtimalle. Adam bulduğunu atıyor ya. Haaland'dan da yedik.
truly sense it's a matter of
Adam şu ana kadar bütün şutlarını gol attı bu arada. Yani bir tanesini bile kaçırmadı.
now with Mertens.
Hadi Bosi Baba yapma be.
Well, intercepting it.
Atamadık onu. Davinson artık seni de alamazsan kim alacak defansta? İlk defa bir şutu gol olmadı adam.
Be going in.
Yeni şiirler yazdım kanki, onların kaydını aldım diye güzel bir şey. O eline sağlık kanki şimdiden. Bir bakarız şiirlerine. Vallahi ben de sıkıldım, o yüzden yayın açtım. İş güç uğraşıyoruz.
Torre.
Yoğun. Sıkıcı. Ama yapacak bir şey yok. Biraz stres atayım diye yayın açtım ama işte bizi iyice strese sokacak.
Great vision. Osimhen
Osimhen niye o kadar geride kaldı?
decides to shoot.
Abi bir de biz şut çekelim dedik, olmadı.
Close down the shot.
Aleykümselam Twork. Hoş geldin kanki. Nasılsın?
Given away by City.
Abi yok ki ben bu adamı yenemem zaten de. En azından zor bir rakibe karşı kaç tane yiyorum onu görmüş oluruz. Faul.
It certainly wasn't a clean referee has got to book him, I think.
Paylaşım yakında, hadi bakalım kanki. Yapma bunu, kontra yiyeceğiz. Neyse yemedik. Abi ne yaptın orada? Barış mı? Yelert. Offside'da gibiydin, bekledim o yüzden.
Phil Foden
Bir Foden. Foden'dan üç tane yedik. Haaland gene attı.
tries to lift
Değişik bir şeyler denemeye başladı. Adam baktı zaten üç tane attım diye artık kendisini deniyor.
attempt. Good to see him try his luck with the chip.
Well, it's a great opts to lift it over the keeper, just gets a little bit too much on it.
Mantıklı olanı yapıyor adam. Nasıl kıracağız biz bu